Evet, bir erkek kadın elbisesi giyemez. Erkek olduğu belli olacak. Onu elbise öyle giyecek. Kadın da erkek elbisesi giyemez. Erkek bu ya şimdi. <laughs> Kadın tıraş oluyor. Lokanta sahibi kadın Almanya'da durmuş senelerce. Bizi de televizyondan seyrediyormuş. Davet etti. Biz de gittik. Lokantası var. Tabii bundan ne niyeti Allah bilir tabii. Bu hoca bile geldi lokantamızı fotoğraf çekiyorlar. Reklam ya orası bir karışmıyorum orasına. Gittik Müslüman davetine icabet ettik. Ana baktım adı, kadın adı erkek gibi tıraş olmuş. Gömlek giymiş, pantolon giymiş, ceket giymiş. Çıktı karşıma. Nereden bileyim erkek, kadın erkek olduğunu? Yanlış. İyi niyete bak, hocayı davet ediyor. Ben niyetinin iyiliğine yoruyorum. Reklam yapıyor demiyorum. Ama bilmiyor. Almanya'da yaşamış, orada doğmuş. Burada da açmış, kafası çalışıyor. Bayağı güzel lokanta kurmuş. Olmaz. Kişilik her yönde kendini gösterecek. Gördüler, ah, bu Müslüman diyecekler. Bu Müslüman diyecekler. Müslüman kişiliğini her vesileyle ispat edeceksin. Bu hadis onu ifade ediyor. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor.